Selamlar gençler. Bugün sizlerle birlikte son oyuncuda ilk videomu çekiyorum. Heyecanlıyım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler bu değerli konuşmamı dinlediğiniz için. Ben F beşten çıkmayı unuttum. Ben bu F beşe iki kere basacağım, dört beş kere basıyorum ya. Oo, giriş yaparken mavi reis gelmiş bile. Anın. Bana nasıl ihanet edersin? Hayvan gibi butterfly yapıyorum, yine düşüyorum ben, anlamıyorum bu olayı. Onunu avradın, ne kasıyor be. Bilmiyorum, oyun anlamsız bir şekilde kastı, çok kötü. O mavi beni kıracak değil mi? Oy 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 oy. Rekt makinesi yemin ederim oy. Of. Yok ettik be reis. Bu arada mouse sesi duyuluyordur büyük ihtimal butterfly. Of. Ne jitter yapmışım be oğlum be. Oğlum sağ kolum ne kasıldı. Çok iyi jitter yaptım bu arada. Mouse kırılıyordu lan. Bazen düşeceğim korkusuyla böyle hayvan gibi basabiliyorum şöyle. Yol yaparken konuşamıyor olabilirim. Yani o şey düşeceğim korkusuyla. M L G Pros. <laughs> O nasıl bir sesti lan, ben şaşırdım, çıkarttım sesi. üç dört şöyle, tamam abi, her şey yerli yerinde. Bu ne lan, mousepad hep toz olmuş. Sessiz kalıyor olabilirim, üzgünüm. Ben genelde oyun oynarken konuşmuyorum da. Püh. Şu suyun yayılmasından çok nefret ediyorum ben. Bunlar şöyle, okey abi, blok daha yeter.
Oha oğlum, kırmızı nerelere gitmiş lan? Sarı var orada. Aga benim base'e gidiyor kırmızı sanırım. Ne oluyor? Kırmızının her yerde yünü var ha. Ananı. Şekil yapacağım diye Allah'ıma kavuşuyordum. üç dört T N T niye yukarı çıkmış ama? Ne oluyor bu sonuncu da ya? Reis adam kırdı beni ya. Kırdı ya. Kırdı ya. Neyse adam <laughs> inşallah o kadar iyi oynamıyordur. İçime bir korku girdi şimdi. Bak. Bak. Dondu. Bu ne lan, uçuyorum sanki. Reis gel gel sen gel, ben senin ananı bir laciverde boyayayım. <laughs> Neyse abi. <laughs> Bilmiyorum. O arkadaşa lan kasıyor oğlum. Ne oluyor ya? Al işte. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Zaten oyun da dondu. Ne yapayım? Neyse görüşürüz. Bay bay.